Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'tayız. 8. adımı hemen arkadaşımın hesabından açmak istiyorum. Tamam. Oo, arkadaşlar neye sevindim biliyor musunuz mu? Şuraya resmini koyarım. Ben önceden bir kutu açmıştım. Ve yani ondan iki gizemli kostüm çıkmıştı ve şimdi bir daha bir şey çıkıyor. Hadi bakalım. Bence şey çıkıyor olabilir he. Belki. Belki yeni Pierce çıkıyor olabilir. Bir şey diyeceğim de vampir avcısı çıktı, artık konuşamadım. Bir dil sürçmesi oldu. Bir dakika, resim çekiliyor. Arkadaşımıza da dedik yani de şu an okulda. Ben de bir saat sonra okulda olacağım ama ben yine de video yaparım. 10 oldu bir de açtığımız. Bir de arkadaşlar 10 tane açtık, niye çıkmadı ya? Bir arkadaşıma çıktı ama. Ya sonradan kasarız da biz ana hesaba kasalım diyeceğim. Bir kutu var, onu yaparız. 15 ücretsiz altına alalım, ne olur ne olmaz. Biz ne şimdi bak. Bunu girmemiz çok da şey değil ama. Buradaki maç girersek ne oluyor? Star hediyesi yok ya. Zaten iki maç girsek star hediyesi alıyoruz da o yüzden. Biz çok kolay kazanılabilecek birini alalım. Mesela Surge. Surge'ü alalım, bir maça girelim. O hediye kutularını açarım da yani. Birini açarım, birini sadece videoya koyarım. Merak etmeyin. Ya zaten kazandığınızı anlıyorsunuz yani. Ya bu arkadaşlar isimler de bir garip. Ya bana yıldırım atıyor. Ben de diyorum niye hasar yedim? Kimse bir şey yapmıyor. E topu atın. Topu atın. Olsun, atar ya. Güzel. Ya düşük kupalarda yani bu yüzden oynamak çok şey değil ya. 1000 kupada oynuyorsun, adam her 10 saniyede palyaço atıyor. Burası daha iyi. Ama kupa ama yani acemi randomlar da gelebiliyor. Yani kötü oynayan randomlar da gelebiliyor. Zaten biz yıldızız dedik. Hediye kutusu. <laughs> Hep aynı şey oluyor. Hadi bakalım kendi mega ağaç için biletle ne oluyor? Mega ağaç. He, sonradan açacağız bunu. Tamam, sonradan açarız. Şimdi 8. adımı yapalım. Bir dakika. Hadi bakalım, bize de güzel bir şey ver. Bize Belki bir şey verir. 1000 altın. Ben bunu bir kostüm olarak sayıyorum. 1000 altın güzel. Ama bende güç puanı yok ki. 1000 altın çok da bir işe yarayamayabilir. <laughs> Maalesef. Ama her neyse. Bir de yani birkaç oyun oynasak şurayı açıyoruz. Güzel. Aa. Hadi bakalım. 11 o yaparız orayı inşallah. Bak. Elmas kapmaca, savaş topu gibi haritalar var. Heh, işte bu. Niye yani? Çünkü biliyorsunuz ki yani Frank nerede? Burada internette gariplik var ya. Şuraya geç. Ya abi güzel haritaydı bu arada yani Frank'le iyiydi. Al. Şimdi işte ya. Kim alınır ki? Frank'te bir de aksesuar buff'isi olsa çok güzel olacak da yok ya. Çünkü o çok güzel yavaşlatıyor. Onu istiyorum. Zaten burada adamın kaçmasını gayet engellersiniz. Rakip de seçsin de. Rakibin kupa aralığı bence 20.000 ile 50.000 arasındadır ya. Adılara bakarsanız öyle olduğunu söyleyebiliriz. Güzel. Bizde ustalar oyuncusu var da. Ya ben de ustalar oyuncusu sayılırım. Ben sadece yapamıyorum. Nasıl bir moral verme olduysa. Vuralım. Tamam. Harika vurduk. Bin bin iyileşiyoruz. Bizdeki arkadaş öldü mü ya? O yenemez ki zaten 1120 iyileşiyoruz, o 1080 vuruyor. Tabi yakından değişiyor ama. İyileşelim. Bana vuracak da ben beklemedi. Şuradan bir vurayım. Gelmedi, bir şey olmaz. Çekmemem belki daha iyi olmuştur çünkü o kadar kişiyi çeksek şey olabilir yani. Hepsi yakından bizi oto basıp kesebilirdi. Harika. Hiper basmayacağım çünkü yani hiper alanı bence biraz küçültüyor. Şu an basalım. Abi tamam, güzel güzel. Bu yüzden basmıyorum diyecektim de. Aa, onu da yendik. Bir de arkadaşlar gördünüz bak. Ben vuruşun tutukluk yaptı. Tamam, doğru yaptı bu arada. Hiçbir şey yanlış yapmadı. Helal. O zaten pes etti. Haklı olarak. Tamam. Ya zaten kazandık ve maçı aldık. Gayet güzel bir maçtı. Şimdi kendimize yani umarım kutudan falan güzel bir şey çıkar ya. Abi bu ne yapıyor ya? Bu Supercell ne yapıyor? Bize güzel eşyalar ver Supercell. Aa, sanki dediğimizi duydu. Güzel bir şey çıkar mı?
Abi ben de bunu arkadaşıma ver. Tamam mı? Bunu arkadaşıma ver. Ben ne yapayım Güneş Şöhreti 2'yi ya? Söylemekten dilim yoruldu. O kadar çıkıyor. Niye yani? Her neyse. Dur. Burada ne gider? Frank gider. Okey de Griff alacağım. Griff iyidir. Griff iyidir deyip niye eşyalarını almamışım? O da başka bir konu. Ben dedim Griff iyidir diye antiyiz. Ama anti olduğunda net kazanamıyor. Tamam. Ben bir kere okul VC'sinde böyle bir durumu yaşadığım için o geldi aklıma. Üçümüz antiydik ama kazanamadık. Dur orayı açsın. En az aç. Açamadı da. Bir şey olmaz. Bana verirsin. Lan zaten. Abi. Arkadaşlar orada göremiyoruz ya, oraya geçmiş ya. Taktiğe bak. Kötü bir taktik ya. Eyvah. Ya biz ya can azken 1600 falan vuruyoruz. Ya can azken dediğim üçlü atıyor ya. Ölünce birli oluyor. Ondan az hasar veriyoruz. Bana uçar mı? Uçacak gibi bakıyor. Şu an emze falan gidebilir. Süper'e kasacağım. Kasamadım. Tamam ya, iyi ya. İtmesi heh, güzel. Tamam zaten bundan atamaz. Atamadı. Zaten bir dakikamız kalmış. Bir dakika daha şey yapalım, kazanacağız. Bak ya ben topu tam aldığımda gelecek. Çünkü ben yani süper falan basamayacağım ya toptayken. Bak benim dediğime geldi konu. Çünkü yani süperimden korkuyor bu arada. Eyvah. Güzel vurduk ama arkadaşlar adamın canını o kadar azalttı ki hem süperiyle bile yendi yani. Eyvah. İyi bari de orayı açtık. Bir şey olmaz. Kaleye gitmezlerse hiçbir şey olmaz yani. Hiper. Oo harika vurduk. Şöyle şuna gideceğim. Gayet güzel. Zaten bundan sonrasını şey yapamayacaklar. İşte bu.
Hadi bakalım 11. kutumuzu açalım. Ve neler çıkıyor görelim. Bak bize de iyi bir şeyler vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bize sadece Rosa'nın şeyi çıktı. Rosa'nın kostümü çıktı da yani. Abi bir şey diyeceğim de yani. Kar bir şey verir belki. Yok, vermedi ya. Arkadaşlar, arkadaşımın hesabına çıkanları gördünüz. Görmediyseniz bir daha açarım. Bir de bir maç daha gireceğim. Çünkü yani şey olur. Diğer oyunumuzda sadece bir maç kazanarak alırız kutuyu. Bakın ben arka arkaya açtım arkadaşımın hesabından. Bir kutuda iki gizemli kostüm çıktı. Bir kutuda iki. Sonra bir tane daha çıktı. Çocuk ya maşallah şansım var. Yani benim mi şansım, onun mu şansı bilmiyorum. İki kutuda üç tane gizemli kostüm çıkardı ya maşallah diyelim. Tamam, güzel. Güzel. Kazansak kutuyu alamıyoruz. Tek sorunu. Ama biz bir star hediyesi alıyoruz. Gelmedi ya. Ucu ucuna gelir dedim de. Zıpla. Niye gelmiyor? Ya bu da burada Miko gibi. <laughs> Miko gibi ya. Çimende Miko gibi. Şey yerde de Mortis gibi. Süper'de Leon gibi ya. Haksız mı? Ha, süperi gitti de. Ya bizim takım bak birazcık vursa kill alacağız da. Alamıyoruz ya. O zaten bana canım azken atlar. Ne oluyor ya? Benim vuruşa ne oldu? Bir şey diyeceğim de benim takım bir şey yapıyor mu? Yani adamı geriye ittiriyoruz da hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de benim takım hiçbir şey yapmıyor şu an. Ben yani adamın canını 200 bırakıyorum. Heh, helal. Yeneceğini bildiğim için takip ediyorum zaten. Heh. Kötü attık. Aa, kötü attık dedim, adamı sersemlettim. Aa, geri sayayım. Tamam, geri sayayım. O yüzden kill aldım. Hayda. Ya tabii bana gelecek de yani bu modda da vurulmaz oluyor. Evet, bizde 3 kişi de gitti şimdi. Ha, abi bir de onda ya. Aa, çektim. Helal bana. Abi ama ki birinde daha var. Tamam. Al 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 al. Al. Kaç kaç kaç. Tamam. Abi kaçman gerekiyor şu an. Heh, tamam. Doğru yaptı, doğru yaptı, helal.
Eyvah eyvah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam, 11'ini o alsın da. Şu an onların iki elmas almasını önlemeliyiz. Birini aldı, birini. Hayır, ne oluyor? Tamam, helal helal. Ya nasıl bir maç arkadaşlar? Bir şey olmaz. Arkadaşlar zaten elmasları daha alamayacaklar. Zaten bundan sonra ne? Adam da hiper doldu. Ben alamayacaklar dedim. Ama adam da hiper dolduğunda şaşırdım ya. Zaten çok uzun sürdü dolması normal. 50 altın da mı vermedi? <laughs> Hayır. Bir de şu hediyeyi alalım ya. Şu hediye için bir kupalıya girelim de oynayalım. Kimi alacağım? En çok kupa. Düşersek kaybetmeme garantisi var. O yüzden bununla gireceğiz. Kaybedersek bir ve bir maç kazanırsak artı 6 geldi. <laughs> Çok mantıklı bir tercih. Ne? Yani bunlar nasıl diyeyim? Abi bizde ustalar oyuncusu var. Güzel. Vuralım. Bir de bir vurmamız gerekiyor. Bir mermiyi getirelim en azından. Korumaya ya ben iki vuruş almışım da helal olsun bu arada. Ben de en azından bir kill aldım. Tamam, helal. O doğru yaptı bu arada. Harika. En azından pas attım. Atarsın. Attı. Güzel. Hem pas attık hem şey oldu. Kazandık. Ya zaten iyi oynayanın 0 puanı olmuş. Ama iyi oynadı cidden. Şimdi kutu. Hadi. Hadi. Ne çıkıyor? Oo. Noel Baba Stu çıktı. Arkadaşlar sonunda hesabımıza şanslı bir kostüm çıktı ya. Çok mutluyum şu an. Şu anda hesabımıza değerli bir kostüm çıktı arkadaşlar. Abi bir dakika bakmam gerekiyor. Noel Baba Stu. Stu. Heh. Abi çok güzel. Çok güzel kostüm he. Zaten yani nasıl diyeyim, şu satın alma lobisine çıkmayan bir kostümdü.
Ama sonunda çıktı yani. Gayet güzel bir şey. Gayet güzel. Biz bu videomuzun sonuna gelelim mi? Bir şey yapıp gelelim. Hadi bakalım, kutuyu açıyoruz. 3-0'lık skorla destansı ve bir olsun. Olsun. Hadi bakalım. Şimdi kutuyu açacağız. Umarım 124 ne alaka şimdi yani bir, yani arkadaşlar 121 olsa anlarım, kara köksel sayı. 124 ne? 64 artı 64 mü? Yok, o da 128. Niye öyle bir rakam verdi ben de bilmiyorum. Ve bu videomuzu sonlandırıyor. Benim takipçime verip takipçim ID'den bir şeyler yaparken birlikte Supercell'in ID atma azizliğine uğrayıp yapamayıp arkadaşımızın başka hesaba geçmesi sonucunda hesabı kaybettiğini hatırladığım kadarıyla dedim. Düşündüğüm bir hesaba girdik yine. Açalım. Yedim. Abi bari burada bir şey ver ya. Abi kutudan kutu simgesi çıkıyor. Ya bu kadar bir alay etme olmaz. Anlıyor musunuz? Bu kadar olmaz. Şimdi ne yapalım? Ne yapacağız ki zaten? Bir şey yapabiliyorduk sanki. Yok ya. Burada da Mortis'i yani ben bilerek güçlendirdim. Mortis'e kostüm alalım. Max bunu yapabileceğiz. Gece yaratığı var. Bu olur. Al, yeni bir kostüm aldık. Zaten arkadaşı yani nasıl diyeyim? Bu hesapta şey yok yani maalesef. Unuttu da biz yine bir kutu açılımı yapacağız. Star ne? Star hediyesini açalım. 106. Yani normal bunlar, normal. Arkadaşlar görevleri yapıyorum. Kutuları açıyorum tamam da. Bu kadar ne yaptığımı hiç sormayın yani. Bu kadar sadece 2-3 maçı girdim ve bunlar açıldı. Tamam. Ender. Ya abi şu Ender de bıktırdı ya. Bıkkınlık getirdi. Crow'u açar mıyız? Şaka. 50 altın da vermedi. Hadi Star'dan Süper Ender. Abi bu ne? Bir şey çıksın. Tamam güzel o. Destansı. Bir gizemli olsaydı ya. Destansıdan da kostüm çıkıyor da çok düşük şans. A. Hadi gizemli ol. Abi gizemli olmuyor. Oo ben dedim bak kostüm çıkabilir de bu güzel bir kostüm. Bayağı video kutu açılımlı bir video oldu. Bundan da tamam. Bundan da 50 altın dedik.
Zaten bunu yaptık ya. Zaten bunu yaptık. Şimdi bunu niye yapmayalım? Video uzar diye yap. Bir de arkadaşlar küçük bir hatırlatma. İnşallah okul açılana, yani başlayana kadar 15 maç kazanırım. Ya yoksa yani video 6 saat ara vermek zorundayım. Hadi bakalım. 3 tane yeni bir şey de. Kurov'u açar mıyız? Bence ooo tekte. İnşallah güzel bir şey çıkar. Amber da de la Vega çıktı. Gayet güzel bir kostüm bu arada. Bir de bir şey diyeceğim de. Biz 15 maç kazanmayı başka bir videoya mı yapsak diyeceğim de. Başka bir video yaparız büyük ihtimal. Ama biz bak şu kutuyu alalım, bu videoyu bitirelim. Tamam, 20 dakika oldu farkındayım ama şu kutuyu alalım, bu videoyu bitirelim. Şunu duvardan vururum da. Duvara geçmiyor. Tamam, yendik yendik. Hayda. Kafa en azından bana gelmesi iyi oldu. Atarsın helal. Çok güzel. Çok güzel attı arkadaşımızı tebrik ediyorum. Şöyle hayda. Çekmedim de yani arkadaşlar. 10 kaç hasar verdim? 10.200 mü neydi? Tamam, bir şey olmaz. Çektim. Abi hayda. Bizim takım vursa yani bir şey olmaz da bizim takım vurmuyor. Yenildik mi? Yenildik yenildik. Yani ben zaten iyi oynadım zaten farkındayım da. Yani nasıl diyeyim? Bizdeki şey bir şey yapmadı. Case bir şey yapmadı. Arkadaşlar botlarla oynadım da maç yani biraz sarıyor botlarla oynamak. Yenmek falan da. Hadi hadi hadi. Tamam, güzel bir şey çıkıyor. Pem sahilde çıkmadı. Aa, Pem çıktı. Pem sahilde çıktı sandım, korktum. Ha, direkt Pem oldu. Bir de görevi başka bir şekilde yapabiliyor muyuz? Bir maç mı kazan? Hayır, bir maç kazanmışım. Ha, böylesi de mi var? Ben El Primo ile oynarım. Abi zaten bir maç kazandım. Bir dakika. Durduralım, durduralım. Hadi bakalım arkadaşlar. Kutular geliyor. O baya bir şey.
Abi. Bir dakika, şu görev kısmına da biraz ilerledik. Biraz da açalım. Niye maçtan çıktım? Çünkü arkadaşlar bakın ben seviye 6'yım. Rakibe 2 tane 11'lik getirdi yani. Yenmemin bir imkanı yoktu. Bir de gülme çıktı, bir garip oldu, biraz saçma oldu. Süper Ender. Ya bunlar çıktı da bir dakika. Daha da kasılacak. 4 yeni şey var da. Arkadaşlar oyunda yani çok seviye şey yiyoruz ya. Seviyeden dolayı kaybediyorum. Onu diyeyim. Süper Ender ve 100 altın. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şu kutularımızı açalım. Abi Ender çıktı. Bundan da destansı mı çıkacak? Tövbe. Ah! O! Arkadaşlar efsanevi diyor. Hadi be, bir mega kostüm çıkıyormuş şu an. Mac çıktı. Mac çıktı. Abi Mac çıktı. Bildiğim Mac çıktı. Seçtim. Onunla da birkaç kupa kasarız. Şu an ya bir şey olmaz. Abi Mac çıktı şu an. Çok şey bir olay. Çok güzel bir olay. Açalım. Şimdi 1000 altın. Bir dakika, bir yere oturalım, ayaküstü oynamayalım. O. Yani. Bir iki maç kazanmamız gerekiyor kazanma serisi olan bir karakterle. Büyük ihtimal şununla oynayacağız. Evet. Yani şu kaosu da açalım. O zaman kaosu da açarız yani. Ne oldu? Bir dakika. Yüklen. Kaos hediyesinden inşallah yani güzel bir şey çıkar ya. Hadi süper. Oo, ne oluyor? Süper Ender. Ama bir dakika ya. İyi bir şeyler çıkmayabilir. Ya iyi de yani 8 kat iyi bir şey çıktı. Süper Ender'den 8 kat iyi. Bu videoyu burada sonlandırmak istemiyorum. Ama zorla sonlandıracağım yani. Çünkü şu görevi de yapsak iyi olurdu da yani. Nasıl diyeyim? O kadar da değil ya. 20 dakikada yapmamız zor. Bir de ödül kötü maalesef. Bu video bitti burada. Hepiniz yani izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 24 dakikalık bir videoyu sıkılmadan izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.